Bugün sizlerle ilişkilerin en sık konuşulan, en çok tartışılan ve belki de en çok yanlış anlaşılan konularından birini ele alacağız. Kıskançlık. Şunu sorarak başlayalım. Hiç sevdiğiniz insanın başka biriyle fazla ilgilendiğini düşündüğünüzde içinizi sıkıntı kapladı mı? Ya da partnerinizin telefonuna gelen bir mesaj sizi huzursuz etti mi? Peki bu duygu sevgi mi yoksa güvensizlik mi? Toplumda sıkça duyduğumuz bir cümle var. Seven insan kıskanır. Ama gerçekten öyle mi? Yoksa kıskançlık bazen sevgiden çok kaygının ve özgüvensizliğin bir yansıması mı? İşte bu videoda kıskançlığın ne olduğunu, nereden kaynaklandığını, ilişkilerimize nasıl etki ettiğini ve bu duygu ile sağlıklı bir şekilde nasıl başa çıkabileceğimizi konuşacağız. Kıskançlık aslında insan doğasının bir parçası. Evrimsel olarak düşündüğümüzde kıskançlık atalarımız için ilişkileri ve aile bağlarını korumaya yönelik bir alarm sistemi gibiydi. Yani işlevsel bir tarafı vardı. Ama duygusal açıdan baktığımızda kıskançlık sadece kaybetme korkusunu değil, aynı zamanda güvensizlik, değersizlik, hatta bazen öfke duygularını da içinde barındırıyor. Burada çok önemli bir ayrım var. Sağlıklı kıskançlık, ilişkiyi değerli gördüğümüzü ve kaybetmek istemediğimizi gösterir. Yıkıcı kıskançlık ise güveni zedeler, kontrolcü davranışlara yol açar ve sonunda ilişkiyi tüketir. Peki bu duygu nereden geliyor? bir. Öz saygı ve özgüven eksikliği. Kendi değerine inanmayan bir insan partnerinin her hareketini tehdit gibi algılayabilir. Beni bırakırsa daha iyisini bulur düşüncesi kıskançlığı tetikler. iki. Bağlanma stilleri. Çocuklukta öğrendiğimiz bağlanma biçimleri yetişkin ilişkilerinde kıskançlığı doğrudan etkiler. Güvenli bağlanan kişiler ilişkide daha sakin ve güvenlidir. Kaygılı bağlananlar sürekli terk edilme korkusu yaşar ve daha kıskanç olabilir. Kaçıngan bağlananlar ise duygularını bastırır ama içten içe kıskançlık yaşar. üç. Çocukluk deneyimleri. Sürekli kıyaslanan, ihmal edilen ya da terk edilme korkusuyla büyüyen kişiler yetişkinlikte daha yoğun kıskançlık yaşayabilir. dört. Kontrol ihtiyacı. Belirsizliğe tahammülü olmayan bireyler için kıskançlık bir kontrol aracı haline gelebilir. Partnerinin her adımını bilmek istemek aslında kaygıyı yönetememenin bir sonucu olabilir.
Örneğin partnerinin telefonuna bakmadan duramayan birini düşünün. Aslında sorun karşısındaki kişinin ne yaptığı değil, kişinin kendi içinde yaşadığı güvensizliktir. Kıskançlık ölçülü olduğunda bazen ilişkiyi canlı tutabilir. Partnerine değer verdiğini hissettirebilir. Ama aşırıya kaçtığında yıkıcıdır. Güveni sarsar, sürekli sorgulama ve hesap sorma başlar. Partner kendini baskı altında hisseder. İletişim kopar, tartışmalar artar. Uzun vadede kıskançlık ilişkiyi tüketir. Çünkü sevgi yerini şüpheye, güven yerini kontrole bırakır. Toplumda sıkça duyduğumuz "seven insan kıskanır" inancı aslında büyük bir yanılgıdır. Sevgi güvenle, saygıyla ve özgürlükle büyür. Kıskançlık ise çoğu zaman güvensizliğin göstergesidir. Peki kıskançlığı tamamen yok etmek mümkün mü? Hayır. Çünkü bu duygu insan doğasının bir parçası ama sağlıklı bir şekilde yönetmek mümkün. bir. Farkındalık geliştirin. Kendinize sorun. Bu kıskançlık gerçekten bir tehditten mi kaynaklanıyor yoksa benim kendi kaygılarımdan mı? iki. Açık iletişim kurun. Partnerinizi suçlamadan duygularınızı paylaşın. Sen sürekli telefonuna bakıyorsun, kesin biriyle yazışıyorsun demek yerine bazen telefona çok bakman beni kaygılandırıyor demek iletişimi açık tutar. üç. Öz saygınızı güçlendirin. Kendi değerinizin partnerinizin davranışlarına bağlı olmadığını bilmek çok önemlidir. Kendini geliştirmek, ilgi alanları edinmek özgüveni artırır ve kıskançlığı azaltır. dört. Düşünceleri yeniden çerçeveleyin. Partnerim mesaj atıyor, eşittir beni aldatıyor düşüncesi çoğu zaman gerçek dışıdır. Düşüncelerinizi sorgulamak kıskançlığı yönetmede önemli bir adımdır. beş. Profesyonel destek alın. Eğer kıskançlık ilişkinizi sürekli zehirliyorsa ve kontrol edemediğinizi düşünüyorsanız bir uzmandan destek almak çok faydalıdır. Bugün birlikte ilişkilerde kıskançlık konusunu ele aldık. Önce kıskançlığın ne olduğunu, evrimsel ve psikolojik kökenlerini konuştuk. Ardından öz saygı, bağlanma stilleri ve geçmiş yaşantılarımızın bu duyguyu nasıl şekillendirdiğini gördük. İlişkilerde kıskançlığın hem olumlu hem de yıkıcı yönlerini tartıştık ve en sonunda sağlıklı bir şekilde nasıl yönetilebileceğine dair yöntemlerden bahsettik. Kısacası kıskançlık aslında hayatımızda tamamen yok edemeyeceğimiz bir duygu. Ama bu duygunun yönünü belirleyen biziz. Ölçülü olduğunda ilişkiye değer katabilir. Partnerimize önem verdiğimizi gösterebilir. Ancak aşırıya kaçtığında güveni yok eden, sevgiyi baskıya dönüştüren ve en sonunda ilişkiyi tüketen bir hale gelir. Bu yüzden kıskançlığı bir düşman gibi değil, bize bir şey anlatmaya çalışan bir sinyal gibi görmeliyiz. Bu sinyal bazen öz saygımızla, bazen güvensizliklerimizle, bazen de geçmişten getirdiğimiz yaralarla ilgilidir. Önemli olan bu sinyali doğru okumak ve onun bizi kontrol etmesine izin vermemektir. Unutmayın, sevgi güvenle büyür, saygı özgürlükle beslenir. Kıskançlık ise kontrol edilmediğinde sevgi ve güvenin yerini kolayca alabilir. Eğer kendinizi sık sık kıskançlık duygusunun içinde buluyorsanız önce durup kendinize şu soruyu sorun. Ben aslında neyi kaybetmekten korkuyorum? Partnerimi mi yoksa kendi değerimi mi? Bu soruya vereceğiniz cevap kıskançlığın sizdeki gerçek kökenini anlamanıza yardımcı olabilir. Son olarak şunu söylemek isterim. İlişkiler birbirimizi kısıtladığımız değil, birlikte büyüdüğümüz alanlar olmalıdır. Sağlıklı bir ilişki kıskançlıkla değil, güven, sevgi ve karşılıklı anlayışla ayakta durur. Bu konunun daha çok kişiye ulaşmasını isterseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.